Karşısındaki Galatasaray, Galatasaraylılar için endişe verici bir Galatasaray'dı. Keza geçen sezonki Alanya maçına gönderme yapıyorum hep. Geçen sezonki Alanya maçında Fatih Terim o taktiği özellikle seçmiş ve uygulamış. Maç sonrasında da bunu vurgulamıştı. Hatta maç öncesinde de vurgulamıştı. İstediğini de kıl payı da olsa almayı başarmıştı. Alanya gibi geçen yılın istim üstündeki takımından zor da olsa almıştı. Ama o bir taktikti. Ve Fatih Hoca bunu kamuoyuna açıklayarak, hazırlayarak sahneye koymuştu. Sonrasında da öncesinde de açıklamıştı. Ama Konya karşısındaki Galatasaray beklenmedik ölçüde kötü oynayan ve rakibi karşısında hakikaten kendi evinde ciddi ciddi ezilen bir Galatasaray'dı.
Evet.
Ezildik ama yenilmedik oldu Galatasaray için. Konya maçındaki Konya'ya karşı istatistiklerde ezici bir üstünlüğü var iç sahada Galatasaray'ın. Konya'da kabuk değiştiren bir takım. Onları da ayrıca tebrik etmek lazım. Galatasaray maçına namağlup çıkmışlardı.
Evet.
İşten bile değildi o unvanlarını korumazları ama koruyamadılar. Gerek Muslera'nın bu sezonki genel çizgisinin üzerindeki performansı, gerekse beceriksizlikleri diyelim, Konyaspor'un ilk mağlubiyete uğramalarına neden oldu. Ama o Galatasaray gerçekten çok endişe verici bir Galatasaray'dı. Aksini iddia eden olacağını sanmıyorum. Önemli olan istediğini almak, önemli olan 3 puan falan filan konusu Galatasaray için söz konusu bile değil. Galatasaray bizi Avrupa'da temsil eden ve mutlak şampiyonluğu hedefleyen ülkenin en önemli takımlarından, güzide kulüplerimizden birisi. Ben az önceki basın toplantısını biraz kritik etmek istiyorum. Yani her zaman olumsuz bir şey bulduğumuzda iletişim adına eleştiriyoruz.
Hı hı.
Ki bizim esas uzmanlık alanımız mesela bir basın toplantısını eleştirmek konusunda ben, yani Serkan Korkmaz olarak daha çok ciddiye alınmalıyım. Hani futbola dair herkes konuşuyor. Futbol bu yüzden güzel. Bu yüzden gezegenin en sevilen oyunu. Elbette ki futbolu konuşmaya, tekniğiyle, taktiğiyle bayılıyorum ama en çok da futbol endüstrisinin bu önemli başka detaylarını konuşmayı seviyorum. Mesela basın toplantısı performansı gibi benim çok uzun süredir izlediğim en iyi Fatih Terim performansıydı. Ya ne yaptı ki diyeceksin.
Hangi ifadelerine?
Ha, ne yaptı ki diyeceksin. Son derece dürüst, açık, tonu doğru. Mesela bir tek yükseldiği yer vardı. Ya kardeşim Spartak 17.30'da oynuyor. Biz niye 22'de oynuyoruz? Federasyonumuza, kendi federasyonumuza yükleniyoruz bu tip durumlarda ama UEFA'da falan. Bak orası bile doğru tonda, doğru ilişkiler kullanarak, federasyona zamanında yaptığı eleştirilere de gönderme yaparak gerekçelendirilmiş bir serzenişti. Gerekçelendirilmiş bir serzeniş.
Evet.
Ve haklı, biliyor musunuz? Buz gibi hava var Moskova'da. Hakikaten 17.30'da maç oynanabiliyorsa UEFA'nın da o maçı 17.30'a alması çok daha sporcu sağlığı açısından da doğru olabilirdi. Ama tabii futbol büyük bir endüstri. Burada yayıncı kuruluş detayı var, UEFA'nın tercihleri var. Burada da herkes uyum sağlamak zorunda. Hani hoca da bunun farkındadır. Ama serzenişi haklı bir serzenişti. Başka neler söyledi hoca? Hoca çok önemli şeylere dikkat çekti aslında. Lider Fatih Terim söylemi daha iddialı bir söylemdir. Buraya kazanmaya geldik der yani hoca her zaman. Ama Lokomotiv Moskova'nın yeni teknik adam değişikliğine dikkat çekti. Oyuncu kalitesine dikkat çekti. Bir kere her şeyden önce arkadaşlar, Lokomotiv Moskova teknik direktör falan değiştirdi ama ben biraz yani insanlara maçın ehemmiyetine dikkat çekmeye çalışacağım. Hoca da onu yaptı. O yüzden hoşuma gitti. Rusya Ligi'nin 5 puan liderle arasında 5 puan fark olan bir takımı. Galatasaray'da Türkiye Ligi'nin liderle 4 puan fark olan takımı. Yani işler çok kötü giderken hoca değiştirmiş falan bir takım tepe taklak gidiyor. UEFA Avrupa Ligi'nde tek puanı var falan diye düşünülmesi feci olurdu. Gördüğüm kadarıyla Fatih Hoca olayın farkında. Ne dedi? Kaybetmezsek de bu bizim için iyi dedi. Oysa ki normal hani Fatih Terim performansında daha iddialı cümleler herkesin kafasına yatar. Fatih Hoca 5 puan, 4 puanla lider. Kazanırsa 5 olacak. Diğer maçta 3 puanlı kazanırsa 6 olacak, üstüne geçecek. UEFA'da ikinci olmak demek Şampiyonlar Ligi'nden gelen üçüncüyle eşleşip bir playoff oynamak demek devam edebilmek için. Yani Fatih Hoca beraberliğin kötü sonuç olmadığına dikkat çekerek gerçekçi konuştu. Ben tebrik ediyorum. Gerçekten bu sezon izlediğim maç önü maç sonu en sağlıklı, doğru tonda Fatih Terim performansıydı. Hocayı tebrik ediyorum. Her ne gerekçeyle yapıldıysa buna dikkat çekmek isterim. Fatih Hoca'da son zamanlarda bir toparlanma var. Tabii ki eleştirim sportif taktik anlamda değil. Antrenmanları da izleyen birisi değilim. Hani Galatasaray'ın iyi antrene edilip edilmediğini bilmiyorum ama maç performanslarından her türlü eleştiriyi yapıyoruz dediğim gibi.
Evet.
Fatih Hoca'daki toparlanmaya en çok dikkat çekeceğim detay şu. Mustafa Muhammed'le olan ilişkisi, Mustafa Muhammed'e dair olan söylemi, Mustafa Muhammed'e dair stratejisi. Çok daha sağlıklı bir yere konumlandı. Kolay değil. 3 tane formda birbirinden farklı özelliklere sahip nefis bir hücum rotasyonu var Galatasaray'ın.
Evet.
Ama Mustafa Muhammed bence ayrı bir yerde. Yani Halil'den de, Cagney'den de. Mustafa Muhammed'i kazanmaya dönük, onda ısrar edeceğine dair sinyalleri verip Onun ismini anarak onu motive eden konuşmalara da başladı. Anladığım kadarıyla Mustafa Muhammed'in bonservisi alınacak. Bu Galatasaraylılar için bence çok iyi haber.
Peki birazdan kadrolar üzerinden de konuşacağız. Özellikle beraberliğin iyi sonuç olmasına vurgu yapması Fatih Terim'in acaba oyuna da yansıyacak mı? Bunun üzerine de konuşuruz. Murat Özbostan, siz ne dersiniz?
Ya biraz tabii işin tekniğini, konuşmalarını bir kenara bırakıp aslında iki takım açısından, yani Fenerbahçe ve Galatasaray açısından şu maça biz bir 6 puan olarak bakmamız lazım. Yani
Tabii tabii. Dişimize göre.
bakıldığı zaman Fatih Terim evet verdiği mesajlar, yani hem rakibiyle ilgili verdiği mesajlar hem kendi takımıyla ilgili verdiği mesajlar. Diğer tarafta da ben buraya bahane üretme gelmedim diyen paralel. Tamam, yani o zaman bir bahaneleri bir kenara bırakalım. Biz iki rakip de hem Fenerbahçe'nin rakibi hem Galatasaray'ın rakibi bizim takımlarımızın altında takımlar. Yani biz şu ana kadar bu Avrupa serüveni başladığından beri bu tür maçlar öncesinde bu sözleri genelde söyledik ama bakıldığı zaman alınan sonuçlar bizi hep hayal kırıklığına uğrattı. Yani bugün işte Beşiktaş'ın yaşadığı durum gibi. Yani Beşiktaş'ın aldığı mağlubiyet, ağır mağlubiyet herkesi üzmüştür. Sadece Beşiktaşları değil. Sonuçta Beşiktaş'a geldiğimizde nedenlerini, niçinlerini bir daha bir tekrar konuşabiliriz.
Tabii.
Ama ben bu iki maçtan bu gece 6 puan olması lazım. Yani bunun lamı cimi yok.
Tabii tabii. Biz bunu söyleriz ama.
İşin Fenerbahçe evinde oynuyor. 3 puan alacak. Galatasaray deplasmanda kendisine göre daha alt kategoride olan bir takım. O da 3 puan alıp en azından bundan sonraki
Aynı kefeye koyma bence yalnız iki maçı. Yani Fenerbahçe Antwerp maçındaki Fenerbahçe'nin şansıyla Moskova'daki Lokomotif Galatasaray maçındaki Galatasaray'ın şansı çok alakasız.
Marsilya'dan, Lazio'dan
Yani bunu bahis oranlarına bakarak da görebilirsin.
Galatasaray favori görmüyor musun?
Görüyorum.
Tamam, neyi konuşacağız bu yani? Galatasaray bu maçın favorisi.
Ama beraberlik de bence nefis sonuç.
Tamam, beraberlik iyi bir sonuç da niye 3 puan
Ya ikisi de rakipleri karşısında
Ama
olmasın diye.
favori diyorsun.
Fenerbahçe için beraberlik çok kötü bir sonuç.
Galatasaray lider, Fenerbahçe'nin durumu daha farklı yani.
Liderlikle alakalı değil abi.
Yani evinde ve Antwerp'le oynuyor.
Antwerp'le oynuyor Fenerbahçe ya. Evinde.
Tamam oynuyor da sonuçta yani sen diyorsun ki Fenerbahçe %100 favori olması lazım ve 3 puan alması lazım diyorsun açarsak ama Galatasaray %51 favori ama beraberlikte iyi diyorsun.
Bahis oranlarına göre de öyle.
Doğru mu anlıyorum?
Evet, aynen öyle.
Yani ben de diyorum ki iki takımın da bu maçtan tabii ki Fenerbahçe'nin de tabii ki Galatasaray'ın da, ben Galatasaray'ın da yani 3 puan almasını bekliyorum. Sonuçta grup lideri 3 puan alsın, işi bitirsin. Yani bizim Avrupa'daki yüzümüz olarak Galatasaray'ın bundan sonraki serüveninin devam etmesi. Tabii ki Fenerbahçe'nin de tabii ki Beşiktaş'ın da devam etmesini isterim ama şu an bu Galatasaray diğer rakiplerine göre biraz daha avantajlı durumda. Hocanın mesajlarına gelirsek bir kere ligde çok iyi Olmayan bir Galatasaray var. Yani bugün Galatasaraylılara işte anket yapılıyor. Yani sorulduğu zaman Galatasaray'ın genel performansından sezon başından beri iyi diyemeyiz. Yani iyi bir durum ortada yok. İşte en yakın zamanda Konya maçı. Yani Konya'nın futbolu, Galatasaray'ın skoru var. Ha, kazanan ve 3 puanı alan her zaman iyidir ama tabii her zaman da bu böyle olmayabilir. Ben bugün Galatasaray yani yine Konya maçındaki gibi bir nevi futbol olarak değil ama kontrollü, daha çok defansı önemseyen, kontra atakla sonuca gidip bir gol bulmaya çalışan bir takım düşüncesiyle, tertibiyle, daha doğrusu planıyla oynayacağını düşünüyorum.